Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Rip Nurumu. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale oynayacağız. Çünkü neden olmasın? Neyse fırın evrimin çekilişiyle başlayacağız. Bir el atacağız, çıkacağız. Çünkü neden olmasın? Umarım kazanırım. Şimdi bu ikisinin arasındaki fark. Biri çok iksirli, savunmayı iyi yapar, atağı da iyi yapar. Öbürü savunmayı da iyi yapar. Atağı da... Allah'ım, çok karışık şu an. Pekka seçeceğim. Şu an en malum olan, en iyi olan o. Arkasında şifacı. Saniyem az kaldı, hızlı olmam lazım. Barbarlar Pekka'dan şu anlık daha iyi olabilir. Burada okları seçmek benim için daha mantıklı olacak. Rakibimize bol şans diyemedim. Neyse. Rakibimize bol şans diyelim ve Seok'un şeyini atalım. Biraz ters gelmiş şeyler ya. Şunu kapatalım da rakip emoji atıp durmasın. Neyse, yavaştan başlayalım. Bunun arkasında en iyi şifacı gider. Mesela şunları gördünüz. Bunları boşluktan da öldürebilirim ama şu an gerek yok. Zaten şu an amacım sakin oynayıp oyunun gidişatını 2x'e bırakmak. Ana bizim şifacı gidiyor. Umarım. Hayır ve şifacıyı kaybettik. Savunamayacak ama. İyi haber o. Umarım güzel bir kartı yoktur. Zaten çöp kartı varmış, onu fark ettim. Neyse, iyi oyundu diyemedim. İyi oyundu diyelim. Bir de toksik emojimizi atalım. Ve bunu atalım, tam olsun. Neyse arkadaşlar, zaten her türlü kazanacağım. Şu an büyük ihtimalle maçı saldı. Gördüğünüz gibi iki el daha atalım. 3 olsun bari. Bu kadar kolay. Savunmayı iyi yapın. Sonra atağa yığın kartları. Kolay bir şekilde rakibinizi hem cezalandırın yani. Demek istediğim bu. Şunları da alalım. Tekrardan başlayalım. Doğru kartları seçtiğiniz sürece sıkıntı yok. Bir de savunmayı yapın. Gerisi sizindir. Şimdi burada zehir iksir tarafından iyi. Ama roket zehirden daha iyi çünkü çoklu desteleri tekleyebilir. Burada haydut da iyi ama bize prens lazım. Çünkü karşıya Pekka ve benzeri kart gelirse daha kolay kesebiliriz. Burada Bence bu yıldırım gibi olan, adını hatırlamadığım şey daha mantıklı olur. Çünkü şu an karşıda evrimli adını unuttuğum top var. Neydi? Ya kısaca top var işte karşıda. Okçularımızı tam olarak ortaya atıyoruz. Okçularımıza geldi. Tam gördüğünüz gibi. Bravo diyemedim. <clears throat> Şu an efendiyle savaşıyoruz. HD efendi. Prens arkadan çıkalım yavaşça. Şu an prensin önüne atmasına gerek yok galiba bir şeylerim. Ama serseri de basacağım. Prensi böyle boş göndermek istemiyorum. Tamam. Galiba bu adam da maçı saldı. Çünkü böyle bir savunma yaptığımı görünce korktu büyük ihtimalle. Neyse arkadaşlar, bu da ezdi çerezdi. Bu kadar basit olmasını beklemiyorum. Millet hemen çıkıyor anlamadım bir şekilde. Umarım bir dahaki rakibimiz güzel olur da belki kaybederiz inşallah. Yani ve kaybetmek istiyorum çünkü iki eldir yeniyorum. Çok bir anlamı olmuyor kazanmanın. Şimdi tekrardan çarpmamız var, oklarımız var. Çarpmayla küçük desteleri yok edebiliriz. Ama oklarla büyük ve geniş çaplı yerlere saldırabiliriz. Evrimli cadı mı, evrimli fırın mı dersiniz? Tabii ki de evrimli fırın. Çünkü hem daha hızlı spamlıyor ve cadıdan 10 kat daha iyi benim için şu an. Burada tomruk mu yoksa şey mi derseniz en iyi şey tomruk. Çünkü şey tarafından iyi, buradan da yıldırımı rakibe vereceğiz. Çünkü yıldırım hem çok iksir maliyetine sebep oluyor hem de benim gözümde çok iyi değil. İdare eder bir kart. Neyse, arkadan cadıyla başladı. Biz de yavaşça arabayla başlayalım. Top arabasıyla. Şimdi zamanda atamadık galiba. Büyücüyü şu tarafa atalım yoksa kalemiz gidecek. Tamam. Galiba öldü. Büyücü ölmedi, tamamdır. Şimdi bunu bu taraftan, bunu bu taraftan. Çünkü şu an rakibimizin iksiri şu an harcadı. Bitti rakibimizin iksiri. Helal olsun. Şu an tamamdır. Sağ taraftan vurduk. Yani sol taraftan, yani sağ taraftan da vurduk. Mükemmel. Gördüğünüz gibi rakibiniz iksirsiz kaldıktan sonra gerisini siz hallediyorsunuz yani. Rakibinizin cezasını kesiyorsunuz. Bu kendine çekemeden öldü. Büyük ihtimalle buraya bir kart atacak. Evet, tahminim tuttu. İskeletleri koyacağım. Kolay ve rahat bir şekilde ölmesin. Tamamdır. Şimdi tekrar vuracak. Yumurtayı da ateş ruhuyla alır. Tamamdır. Şimdi arkadan tekrardan top arabası çıkmak istiyorum. Çünkü rakip köstebeğini atacak ama ters tarafa attı. Allah'ım. Ama olabilir böyle hatalar. Top arabasını yalnız göndermeyelim.
Tamamdır. Büyülü okçu şu an tutturamıyor. Çok iyi. Büyülü okçuyu öldürdük. Tamamdır. Kuleye kilitlenecek top. Helal olsun be. Allah'ım şu chat'i de açalım. Bravo. Allah. Neyse, olabilir arkadaşlar. Sıkıntı yok. Şu an iki kulenin canları aynı sayılır. Galiba yeneceğiz ya. Adam çok iyi oynamadı sürece sıkıntı yok bizim için. Şimdi ateş onun önüne bir şey atacak. Allah'ım, çok yanlış bir şey yaptım. Zamanda basamadım. Tamam, bunu öldürsün. Bunun önüne top arabası dedim de adını yanlış söyledim. Şimdi fırına atacağız. Fırın burada spamlamaya başlayacak yavaştan. Fırın spamlıyor. Gördüğünüz gibi şu an çok iyi spamlıyor fırın. Tamamdır. Vuracak, o balıkçı öldü. Tamamdır. Sıkıntı yapmayalım. Şimdi evrimli fırın kuleye gitti. O sağ, ay, sol tarafı aldık arkadaşlar. Şu an hiç sıkıntımız yok. Evrimli cadıyı bastı. Bu biraz, biraz bizim için kötü olabilir ama çok kötü değil. Yine biraz kötü. Zaten boşluğumuz var. Her türlü kazandık. İyi oyun diyelim. Zaten cadı burada sonra yaşamaz. Bir de toksik emojimizi atalım. Her türlü kazandık zaten. Hani istediği kadar zorlasın. Sağ kulesini de aldık. İki taç çektik buna da. İyi oyun diyelim. Bravo. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 3 maçımızı attık. Hepsi çok kolay. Birbirinden kolay maçlardı. Ben çok iyi oynayamıyorum ama yine idare eder oynuyorum. O yüzden biraz mutluyum. Videomuz bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.